Biz 2025 yılını hatırlayın, sizle yaptığımız programlarda fragman yılı demiştik. Fragman artık bitiyor. 2026'ya doğru asıl film oynamaya başlayacak. Yani asıl filmi 2026 yılındaki ilk 3-4 ay içinde çok daha hızlı bir şekilde filmin ana özetini görmüş olacağız. Yıl boyunca da zaten 2027'ye de sarkan asıl filmin döngüsünü göreceğiz. Şimdi bu film derken tabii dünyanın, biz bireylerin, ülkelerin yaşayacağı önemli bir icrai dönem göreceğiz. Fragmanlarda ilk belirtileri görmüştük, ilk hareketleri görmüştük. Fragmanlar biliyorsunuz kısa sürer, devam etmez. Aynı bir film fragmanı gibi sürer. Ama asıl film oynadığında uzun sürer, uzun soluklu gider. İşte bu uzun soluklu film 2026 ve 27'de tüm evreni, tüm insanlığı tetikleyecek. Bence bu tetiklemeler her iki yılın da özel tetiklemeleri birinci kadersel yıl 2026'dır. İkinci kadersel yıl 2027'dir. Bu iki yılın kadersel döngüleri Aslan Kova aksında tamamlandıktan sonra 2030'a doğru yeni bir dünyayla insanlık tanışacak. Yeni bir insan hazır olacak yani.